Ya gergin işte, karakolda da... Projeyi görebilir miyim lütfen Fırat'cığım? Madem bugün ne kadar görmek istiyorum, lütfen projenizi göreceğim. Görmem lazım. Bunu neye göre kazıyorsunuz? Kaç metreye kaç metre? yüz yetmiş dokuz metrekare dedi Kültür ve Turizm Bakanlığı.
Daha orası
Siz yüz yetmiş dokuz metrekareyi alaca suyla bitirdiniz.
gülüyor ya.
Orada iki yüz seksen metrekare inşaat var.
Hoşuna gitti galiba.
Abi sen.
Var, o zaman gösterin. Tabela yok arkadaşlar. Bu yapılan çalışmanın bugün, yarın değil, çalışma başlamadan önce devlete bir tabelayla sunulması gerekiyordu ne yapılacağına dair. Projenin numarası, ihalenin numarası, yapılan planın hepimizin ulaşılabileceği şekilde görebileceği numaraları gösterilmesi gerekiyor. Buna ne kadar para ödeniyor devlet tarafından? Bunların hiçbiri yok. Bir suçtur bu. Biz bugün suç duyurusunda bulunduk bununla ilgili ama o zaman ormana girmişlerdi daha. Şimdi bunun için de suç duyurusunda bulunmaya gideceğim karakola. Selamlar. Tekirova'da orman e, plaja doğru, Bostanlık plajına doğru iş makineleri çalışıyor. Acil jandarma istiyorum. Acil bağlayın, evet lütfen. E, lütfen arkeolog yok bakın beyefendi. Arkeolog yok, izin kağıtları yok buradaki çalışan bu insanların. Hiçbir şeyleri yok. Orman bölgeye de bildirin, e, jandarmaya da bildirin. Bugün sekiz Nisan Cumartesi günü. Az evvel yüz elli altıyı arayıp suç duyurusunda bulunduk. E, beni e, orman birimine bağladılar ve gün içinde herhangi bir saatte belki gelebiliriz dediler. Ve şu anda burada arkeologsuz ve izinsiz kepçe çalışıyor. Burada suç işleniyor ama buraya getiremiyoruz hiçbirini. yüz metre ötede jandarma var, hiçbiri buraya gelemiyor.
Şimdi şey yazı geldi.
Tamam. Lütfen bana atabilir misiniz?
Atamam size.
Fo- benim fotoğrafını çekmem gerekiyor.
Atamam size.
Ne yapacağız?
Okumak istiyorsanız okuyun buyurun.
Okuyalım.
Tamam.
Okuyalım. Tamam.
Tamam Sami Bey gel.
Beraber okuyalım.
Ası var.
Kamera kaydı çekmeyeceksiniz, şey yapmayacaksınız, tamam.
Kamera kaydı yok.
Çek.
Okuyacağım ama.
Tamam.
Tarih sayı.
Bir saniye.
Dosya numarasını alalım.
Bir dakika. yüz elli yedi altmış dokuz.
iki bin yirmi üç. dokuz, evet.
Tamam, ben okuyacağım.
Jandarma beyleri çekmeyin lütfen. Kimse çekmesin.
Jandarmaları çekmiyoruz ama arkadaşı çekebiliriz.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı Antalya Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu. Uygulamalarının uygulamaların Müze Müdürlüğü ve Kazı Başkanlığı denetiminde gerçekleştirilmesine, uygulama sonrası hazırlanacak bilgi ve belgeler ile fotoğrafların
Kazı yapılamaz.
Arke bir kere
Evet.
arkeolog
hocam arkeologlar mutlaka olması gerekirken yoklardı.
Tamam zaten şeyde gidiyorlar.
Bundan dolayı suç duyurusunda, buradan bundan dolayı suç duyurusunda bulun.
Ön, suç duyurusunda bulunmak istiyorsanız lütfen karakola gidelim.
Şu an geliyorum şimdi.
Orada
Tamam. Kepçe birinci derece sit alanına girdim.
Sami Bey eski müdür istiyorsun.
Biz suç duyurusunda bulunmaya gidiyoruz.
Tamam.
Haberiniz olsun.
Kolay gelsin.
Çalışmaya başlayacaktı. Bugün Bostanlık'a gireceklerdi. Tabii ki her zaman yaptıkları gibi ihale tabelası yok ortalarda, asmadan beynelmilel bir çalışma yapıyorlar. Ee, biz davacılar olarak, bölge halkı olarak Milli Park ve antik kent olan Phaselis'imizi korumak için alana intikal ettik, geldik sabahtan beri. E, gerekli yasal hukuki girişimlerimizde bulunduk. İtirazlarımızı en güçlü ağızlardan dile getirdik. Hukuksuzlukları ve gayri yasallıkları ortaya çıkınca e, iş makineleriyle birlikte geriye dönmek zorunda kaldılar. Biz bu işin tabii ki şu anda e, tespit ettiğimiz suçlar var. Bu suçları suç duyurusunda e, bulunmak üzere karakola gidiyoruz. E, işin sonuna kadar takipçisiyiz. Vatan hepimizin, hepimiz korumakla mükellefiz.
Yani ağacı kesiyorlar şu anda. Ağacın kökünü kazıyorlar şu anda. Kökünü kazıyorlar. Neden buraya girmek zorundalar?
Bostanlık Koyu'na giden yolda inşaat araçlarının geçmesini engellemeye çalışırken şimdi Bostanlık Koyu'nun içinde, sahilde e, işçilerin kazı yaptığını öğrendik. Şimdi oraya gidiyoruz.
Bu yeni açılan yol değil mi?
Hı hı.
Bir tane koruma kurulundan, bir tane kazı başkanlığından arkeolog nezaretinde bu çalışmalar yapılabilir diye.
Yok hocam, koruma kurulundan değil.
Sadece siz varsınız şu anda. Müze, müze yetkisi.
Müze ve Müze ve Kazı Başkanlığı.
Müze ve kazı başkanlığı. Kazı başkanlığından burada şu anda kimse yok.
Evet. Kazı Başkanlığı'ndan arkadaşlar cumartesi pazar çalışmıyorlar. Orada değiller.
Çalışmıyorlar işte. O yüzden de cumartesi pazar yasak olması gerekiyor bu çalışmanın. Söylüyoruz. Çünkü kazı başkanlığındaki insanlar tatil oluyor ister istemez.
Evet.
Burada bulunamıyorlar. Hafta sonu burada bu çalışmayı zorlamak, yasa dışı şekilde zorlamaya gerekiyor. Zaten projenin kendisi zaten yasa dışı da. Koruma kurulu kararına uyacak olsak bile ona da uyulmuyor şu anda. Bu kanun, bu kurula göre, kurula göre yetersiz.
Bakabilirsiniz, diğer kararların hepsinde aynıdır.
Kurulun kararı var.
Evet, bu kurul kararında öyle geçti, doğru.
Kurul kararına uyacaksak o zaman olması gerekir.
Bu kurul kararında V diyor. Doğru.
Niye? Çünkü çok önemli bir yer.
Doğrudur, öyle bir şey yazıyor.
Hem milli park, hem milli park, hem milli park hem arkeolojik sit olması özelliğiyle Phaselis çok ender bir yer.
Evet, kurul kararında V diyor.
Az bulunan bir yer. E, örneğin şu anda eksik olan kazı başkanlığından arkeolog yok.
Ne eksik? Şu an ne eksik?
Nezaret edecek. Sadece müze müdürlüğünden var. Ve koruma kurulu kararında koruma kurulu e, müze ve kazı başkanlığından birer arkeolog olması gerekir diyor. Yani iki tane olacak. Her iki kurumdan da birer tane. Zaten ihale tabelasında söyledik. O da şu anda dikilmiş durumda değil. Çünkü Herhangi bir şantiye işine başladığı zaman böyle durumlarda ihale tabelasının orada asılması gerekir. Orada asılmış durumda değil.
Neden şimdi değil? Neden tek kalmış bakir plajımızı yok etmek için her şeyi yapıyorsunuz? Neden yapıyorsunuz bunu? Fettah Tamince'nin oteli gelecek buraya. Bu da burada kayıtlara geçsin. Benden şikayetçi olsan.